Test 93 soru 2'ye bakıyoruz. ABCD ve EFKL kare. Yani o zaman her bir kenar 4. KFB açısı 30 derece. Bizden istediği BF uzunluğu, yani arkadaşlar kaç derece? BF uzunluğu burası kaç derecedir diyor. Şimdi açıları yazmaya devam edecek olursak bu açı 60. Bakın buradaki açı ne olacaktır? 30. Dolayısıyla 90'ın karşısı 4 ise 30'un karşısı 2, 60'ın karşısına gelecektir 2 kök 3. Aynı şekilde L'den bir dik attığımız zaman burası 60 derece, burası 30 derece olacağından 90'ın karşısı 4 ise 30'un karşısı 2, 60'ın karşısı 2 kök 3. Aynı zamanda DB köşegen olduğu için arkadaşlar bakın D açısı 45, dolayısıyla L açısı da 45'tir. Burası 2 kök 3 ise burası da 2 kök 3 olacaktır. En son aşamaya geldik. Burası 4 kök 3 artı 2 geldi. Dolayısıyla burası da 4 kök 3 artı 2. FB uzunluğuna 4 kök 3 kalacaktır.